Sevgili arkadaşlar, hepinize Antalya Belek'ten selamlar. Bugün e, bu videoda sizlerle birçok kişinin merak ettiği gelirlerimi iki kat, beş kat ya da on kat nasıl arttırabilirim konusunu işleyeceğiz hızlı bir şekilde. Çok basit bir teknik var benim uyguladığım ve ciddi anlamda sonuç aldığım bir teknik. Burada olay çok basit. Telefonumuzu kapatıyoruz. Hatta telefonumuzu kenara bir yere bırakıp kağıt kalem alıyoruz ve belki de bu çalışmayı doğada kendinizle baş başa, hiçbir şekilde kimseden etkilenmeyecek, telefondan uzak bir şekilde baş başa kaldıktan sonra hayal ve hedeflerinizi yazmanızı istiyorum. Genelde ilk beş on dakika içerisinde hepimizin bildiği televizyondan, sosyal medyalardan bize bulaşan hedefleri yazmaya başlıyoruz. İşte evim olsun, arabam olsun, dünya turuna çıkayım gibi klişe şeyler oluyor. Sonrasında bir tıkanmaya başlıyorsunuz. Sonra yine düşünmeye devam ettikçe bu ilk etaptaki hedefleri genelde yazdıktan sonra altına bir çizgi çekiyorsunuz. Düşünmeye devam ettikçe arkadaşlar alttan alta bilinçaltınız size sizin gerçek hedeflerinizin ne olduğunu ortaya çıkarıyor. İşte atıyorum belki bu bir cami yaptırmak, okul yaptırmak, işte su kuyusu yaptırmak, kitap yazmak, ne bileyim kendi şarkınızı yazmak vesaire, böyle daha derin hedefler ve hayaller ortaya çıkmaya başlıyor. Asıl gerçekleşen olay, asıl güzel olan şey ise üçüncü etapta gerçekleşiyor. Çok zor bir etap. Buraya birçok insan ulaşamıyor bile. Ee, yine sabırla o yarım saati, yani kendinize bir sayaç koyun bu konuda. Yarım saatlik o sayaç içerisinde aklınıza geldikçe biraz daha sessiz halde kalırsınız, derin nefes alırsanız bilinçaltı devreye girmeye başlar ve gerçekte tamamlamak istediğiniz hayaller ortaya çıkmaya başlayacak. İşte onları yazdığınızda, kağıda döküp somut hale getirdiğinizde olay sizler için gerçekleşmeye başlıyor olacak. Bundan emin olun. Ben konuyla alakalı bu pratiği çok yaptım. Şu anda da hayal ettiğim yaşam tarzını ve özgürlük seviyesini yaşıyorum. Sizlere de aynısını diliyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Yuhuu.